Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle robot oyunu oynuyorum. Yasir ve Kemal'e selam gönderiyorum. İkisi canlı arkadaşlarım. Yani kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Affedersiniz. Kamerayı tutacak bir şey yok çünkü. Hadi kameraya durursun ya. Girerse tabii ki de girdi. Tamam. Nasıl sıkıyorduk lan? Arkadaşlar oyun oynuyorum. Neden giremiyorum lan? Bir şey yapıyor beni. Allah. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen. yüz abone için lütfen. yüz aboneye ne isterseniz yaparım. Söz. Kur'an şarjı. Allah. Kafalık gelsin. Ölürsün be ya. Hadi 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 de. Hadi ikili sıkıyorum. Aa. Öldüm. Bu sefer bunu mu bunu mu? Bu mu bu mu? Ya bunu seçeceğim. Bu uçabilir. Ben bir de seni seçtim. Burada uçuyorduk işte. Tamam.
Allah! Şu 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 şu. Şu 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 şu. Patla lan! Uç uç uç. Bak. Buraya. Alır. Dun dun dun. Dun dun. Kim saldırıyor lan benim arkadaşlara? Dun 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 dun. Hemen. Öldüm. Bu son olsun be. Son oyunum olsun çünkü bitirmem gerek. Yani ben de çıkacağım ya. Yani kanala abone lazımdı, o yüzden video açıyorum, atıyorum. Bir tane arkadaşım rica etti, kanka, kanka lütfen video atar mısın? Tabii ki de kanka dedim. Sen iste yeter ki dedim. Yani e, ismi Yasir. Kemal bir arkadaşım var. Buradan geçemiyoruz biz. Ana robot ölmüş. Ölmemiş lan. Okey. Ee, şimdi bitiriyorum. Bir tane adam öldürmem gerek. Tabii. Fortnite P U B G P U B G. No God please shut the fuck. Durun. Ya oğlum neredesiniz onun için ya? Küfür etmeyenler, küfür et diyenler olursa sikerim bu oyunu diyenler varsa ben sikerim.